Ya baba ne desen haklısın. Yerin dibine geçtim zaten. Ama ben Levent Hoca'yı az biraz tanıyorsam bence Feriha'nın bağırmasından çağırmasından oldu yani. Ben diyorum ki...
Hiçbir şey demeyeceksin Mehmet. Bir daha bu mevzuda ne bana ne bir başkasına tek bir kelime dahi etmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Feriha, geç bakayım sen şöyle odana. Feriha, gel otur şöyle yanıma kızım.
Levent Bey başka bir cevap verseydi ne olacaktı baba? Beni yine istemediğim bir şeye mi zorlayacaktınız?
Baba, evladın hatasını unutmak istese de evlat babasının hatasını unutmuyor değil mi? Ama sen nereden bileceksin ki evladına yaptığı hatayı bir ömür boyu unutamaz.
O zaman niye baba? Niye yaptın?
Kabahatinden dönen, bağrına bastığın kızı düşünmemek kolay mı Feriha? Ben artık sana gelecek tek bir lafa, sana değecek bir çift göze de sabrım kalmadı. Mehmet, hocanın gönlü Feriha'dadır dedi. Demek ki aile biliyor, kabul görüyor dedim. İşinde, gücünde, efendi adam. Madem gönlü var, oturalım, konuşalım, anlayalım dedim.
Yani tek mesele evlilik mi baba? Yani ben evlenirsem çözülecek mi her şey?
Bu mesele kapandı Feriha.
İki kere kalkıştım başını bağlamaya. Birinde canımdan can gidiyordu. Öbüründe ise bak bu yaşta rezil oldum. Biz buralardan gideceğiz. O yüzünü şeytan göresicilerin oğlu da artık gözümüzün önünde olmayacak. İşte o zaman babanın derdi yükü hafifleyecek kızım. Hafifleyecek.
Ya koskoca Levent Hoca. O manyak Halil'e benzer mi? Feriha avaz avaz gelince adam istenmediğini anladı, vazgeçti.
Ay Mehmet, adama karşı babana eziklettin. Adam çekti gitti. Sen hala neredesin?
Ya babama karşı ben mahcup oldum ama.
Hani nereden biliyorsun adamın kendi canını düşünüp de bu olaydan sıyrılmadığını? Hem zaten her seven ille evlenecek diye bir şey yok. Ne bileyim, belki adam evliliğe karşıdır.
Levent Hoca delikanlı adam. Gözümün içine baka baka seviyorum dedi. Baştan niyeti ciddi olmasaydı lafı evirip çevirmez, ben evlenecek adam değilim derdi. Feriha'nın çirkefliği bozdu her şeyi.
Ay git bir daha yakasına yapış, tamam mı? Ne diyeyim? Hayır hadi Feriha'yı zorladınız diyelim evliliğe. Hayır koskoca Levent Hoca'yı nasıl zorlayacaksınız bilmiyorum. Yatıyorum ben. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.